Selam millet, 10. bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. Patla artık. Şurada bir yarım açık var. Burada ne var? Lan. Evet. Evet. Yine güzel bir şekilde başladı. Kapıya sıkıştık. Her türlü senaryo bizde var. Tövbe ya. <laughs> Buradan mı gelmiştik ya? Burası açılmıyordu zaten. Buraya bir geçeyim de beni sıkıştırma. Merdivene doğru gidelim diyecekken geldi bizi. Ya bir sal beni be. Burada ne varmış? İçeride yaratık var. Burada ne var? Bir tarafta yeşil yanıyor, açık gösteriyor. Önce buraya gidelim.
This is my hiding spot. I'm not moving until the situation is drastically improved. Now go away and don't tell anyone I'm here.
Tamam. Ya. Ne oldu şimdi? Bu düğmeye basınca. Bunu en hızlı ne öldürür? El bombası mı yoksa pompalı mı? El bombası hadi. Ve izleyelim. Nasıl ya kafası? Pompalı her zaman daha iyi. Şimdi burada da bir yeşil düğme var. Bir de buna basayım bakayım ne oluyormuş görelim.
Evet, bir şeyler olmaya başladı. Burada durmam daha mı akıllıca? Yoksa gidecek miyim bir yere? Dur bakayım. Buraya girmiştik. Geri eski yerimize mi döneceğiz acaba? Buraya bir daha gireyim.
It's survival of the fittest, the law of the jungle. We'll see who's still standing when the smoke has cleared.
Anlaşılan aşağı ineceğiz. İnelim bakalım eski yerimize. Buraya giremiyorduk. Burası geldiğimiz yer. Dur lan, kapı kapandı zaten. Hala vuruyor ya. Açıl. Allah Allah. Var mı? İyi bari. Bunlardan da kurtulduk. Sağlık.
Excellent. Someone has restored all power. We'll have the engine up again in no time.
O benim işte. İyi. Sen onu çalıştır. Bu da boşmuş. Evet. O zaman buradan da geri yukarı. Şurada kalmış biraz. Sömür sömür.
Acaba doğru yolda mı gidiyoruz? Geriye döndük ama. Yani açılıp durduğuna göre doğru yoldayız. Şimdi burada yine sessiz olalım. Müziğimiz de devreye girdiğine göre mutlu son bizi bekliyor. Hoppa, mutlu son sana işte. Al. Tövbe ya. Buradan şöyle atlasak. <laughs> Sinirlenmeyeceğim. Hop. Evet. Biz burada ses yaptık. Bizi durdurmaz. Ne yapacağız? Oyunun müziğini biraz kısayım ya. Evet. Şimdi şuraya bombayı sallasam derken ne oldu? Beni burada şey yapmaz ya. Hı. Çık yavrum çık. Evet, şimdi de beni burada yakalar mı acaba ya? Bunu söndür. Bence bu beni burada yer. Acaba yukarı mı çıkacağım, buraya mı gireceğim ya? Buraya vuruyor, iyi mi? Ben şimdi geri bunu buraya atıp şuradan çıkayım. Heh.
Sessiz gidiyoruz. Çünkü koşarsam o tırnaklarını bana batırır. Geliyor mu? Doğru yolda mıyım? Onu söyle bari. Aha. Sanırım doğru yoldayım. Evet. Bu yaratığın da sonunu getirmiş olduk. Pişirdik onu.
Well, I guess it's true. If it bleeds, you can kill it.
Evet. Bir şey değil. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? O gittiğine göre karşıya geçemiyoruz. Nereye gideceğiz? Mecbur yine geri döneceğim. Oo. Az önce bunu almamıştık. İyi. Bu şimdi hangisinde? 5'te. Güzel. Kaç tane var? 3. Bunun mermisi bitmiş ya. Taramanın. Hadi bakalım hızlı bir şekilde. Şuraya mı gitsin? Yürüsene be. Buradan da geri aşağıya. En aşağıya ineceğiz anlaşılan. Ne oldu? Suyun içinde bir şey var mı acaba? Oo, işte bu güzel oldu ha.
Bak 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 bak. İstediğim gibi. 24 tane de mermi. Magnum mu bu şimdi? Böyle bir şey yok. Demek ki orada bir yol var, biz görmedik. Bakayım. Yok. Evet, yine sıkıştık. Bunu mu patlatacağım ya? Hemen şu silahı da denemiş olalım. Bunu mermi harcayayım.
Ammunition depleted.
Bunlar patlamıyor ya. Allah Allah. Neyi göremiyorum yine ya? Ya sıkıştım burada. Lan boğulacağım. Allah Allah. İşe bak ya. İn. Tövbe tövbe. <sighs> Gel de çıldırma. Yok ya. Ya yukarıdan başka bir yol gözükmüyor.
Buraya da geri çıkamıyoruz. Zıplamıyor şurada. Aşağıda da bir cacık yok. Bir daha bakalım. Lan arkadaş nereye gideceğim ya? Allah Allah. Ya oyun var ya benimle uğraşıyor ya. Ne yapacağım ya? Bu suyun içinde bir şey bulacağız ama bulamıyoruz. Şuradan atladık. Geri de çıkamıyoruz. Ulan şu mu acaba?
Ammunition depleted.
Ne oldu? Tamam ya. Herhalde buldum ha. Dur. Ama öleyim ya. Hani şunu buraya o çantaları atıp altta yol vardı hani. Bu mu kapatıyor? Elveda.
Yine buradan başlatması da ayrı bir ilginç. Burada yanlış yere mi atladık o zaman biz? İyi de
Major fracture detected.
kendi düşüyor ya. Bu silahı bana verdiğine göre bununla alakalı bir şey mi? Bir yere mi nişan alacağız? Öyle bir yer de yok. Neyse şu çanta işini bir deneyeyim. Geri girelim. Böyle dibe kadar. Şuraya bir çanta. Şuraya bir çanta. Şuraya da bir çanta. Çıkalım. Hazırız. <laughs> Ne patladı da ben öldüm? <laughs> Allah Allah. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Dur. Hemen düşme. Ya sudan başka atlayacak bir yer yok ki burada ya. Lan oğlum. Çanta işini bir daha deneyeyim ama bir gariplik var bu işte. Zaten 3 çanta var. Birini şuraya attı. Birini şuraya attı. Lan bu attığımız çanta geri yukarı mı çıkıyor? Lan ben o yüzden öldüm işte ya. Allah Allah. Yüzeye çıktı tabi. Dur bakayım. Evet burada. Patla.
Ammunition depleted.
Böyle de değilmiş.
Yerinden bile oynamamış zaten. Bir şeyler yanlış. Ama ne? Neyi yanlış yaptık acaba ya? Aşağı indiğimiz zaman geri yukarı çıkamıyoruz. Evet, burayı burada durduralım. Sinirlenmeye başladım. Diğer bölümde inşallah geçeceğiz.